Türkiye'de gencin meclise girebilmesi için ekonomik bariyeri aşması gerekiyor. Sosyal bariyeri aşması gerekiyor. Yani bu sermayeleri toplaması ve bu sorunları aşması gerekiyor. Dünyada mesela şey, bakan olabiliyorlar, siyasete girebiliyorlar. İstediğim Türkiye'de aslında gerçekten gençlerin yarını düşünme kaygısı çok yoğun olmasın, ekonomik gerekçelerle. Yani rahat olabilsinler. Ben bu ülkeyi seviyorum, yani Türkiye'yi seviyorum ve burada yaşamak istiyorum. Bunun nedeni de yani ben buralıyım. Yani neden ben mücadele ediyorum hikayesine gelecek olursak sadece kendimi kurtarınca anlamlandıramıyorum hayatımı. Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ben Kayseri'de doğdum, büyüdüm. Liseyi Kayseri'de okudum. Ee, ve Kayseri'de aslında imkanlara erişme açısından daha az imkan vardı ve e, bir şeyler yapabilmek için gerçekten çok fazla fırsat yoktu. O fırsatların birçoğunu üniversiteye geldikten sonra burada olduğunu fark ettim. Ee, bir dernek kurmuştuk arkadaşlarımla birlikte ve orada temel amacımız bu fırsat eşitsizliğini gidermeye çalışmak, buradaki imkanları oraya da götürmeye çalışmaktı. Üniversiteye geçtiğim sırada şunu fark ettim. Bir şey var, onu çözmeye çalışıyorum ama kimseye ulaşamıyorum. Sesimi duyuramıyorum ya da işte en basitinden e, sorunumu kimin çözeceğini ya da sorunumu kimin çözeceğine, o giden o yolu kimin inşa edeceğini bilmiyorum. Yani kimsesiz gibi hissediyordum. Bir yerde gençler var ve o gençlerin bir takım sıkıntıları var, sorunları var. Onlar yalnızlar, bir yere ulaşamıyorlar. Bir yerde de karar alıcılar var, nihai karar alıcılar. Ama bu arada bir etkileşim yok. Üniversitelerin demokratik ve özerk yapısını kaybettiği, öğrencilerin ifade, protesto, örgütlenme özgürlüklerinin merkezi yönetim ve okul idareleri tarafından kısıtlandığı bir dönemde içinde bulunduğum siyasi partinin bu konularda gerekli refleksi gösteremediğini görüyorum. Bunun nedeninin gençlerin partilerde yeterince temsil edilmemesi olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla yakından ilgilenen bir başka oluşum görmediğim için Arayüz kampanyasına başvurmak istedim. Yani gerçekten bu aslında sistematik bir sorunun ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor. Bir partiye giren, orada bir şeyler yapmak isteyen heyecanlı bir gencin orada bu heyecana karşılık gelebilecek imkanlarla karşılaşmadığı, fırsatları olmadığını ve onu bırakıp onun yerine bir sivil toplum örgütüne kanalize olduğunu, kaydığını gösteriyor.
Raporda işte bize sorduğun sorular ve yönlendirmelerle belli farkındalıklar oluştu. Aslında kendi temel haklarımı hani öğrenip gençlerin de aslında evet temsil eksikliğinde evet gerçekten eksiğimizin olduğunu orada bir böyle şey dank etti derler ya, böyle karşıma çıktı yani.
Ve çok ortak problemleri paylaşıyoruz. Birilerinin bununla alakalı olarak farkındalık yaratabilecek bir şey yapıyor olması bence çok etkileyici.
Tamam. Kahve var içeride. Görüşürüz abi. Çekiyorlar hala ama. Aynen. <laughs> Ara görüntü.
Alev ben de.
Tamam.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ee, şey, sonrasında konuşuyoruz zaten.
Tamam.
Birinci aşama sorun topluyoruz. İnsanlar bize dertlerini yazıyorlar. Yaşadıkları sıkıntıları yazıyorlar. Gerçekten bir, birisi şey bile yazmıştı. Abi benim şehrimde park yok. Hani bu kadar somut bir sorun da olabilir. Daha genel yaşadığı sorunlar da olabilir. Bunları yazıyor insanlar. Gençler biz kendimizi özne hissetmiyoruz. Bizi değerli hissettirmeyen çok fazla unsur var dediğinde ya da siyasete katılamıyoruz dediğinde Biz onunla ilgili gençlerin siyasette özne olma durumunu incelemeye başlıyoruz. Öncesinde araştırma yapıyoruz. Literatürde ne var onu tarıyoruz. Başka çalışmalar neler onlara bakıyoruz. Sonrasında ise sorunları belirliyoruz etap etap ve bu sorunlar hakkında derinlemesine mülakat görüşmeleri yapıyoruz farklı gruplarla. Üçüncü aşama orada yapılan anketlerin, mülakatların sonuçlarının raporlanmaya başlaması. Ve bu en nihayetinde çıkan unsuru bir rapor haline getirip ilgilisi kimse ona iletiyoruz. Bu çok önemli bence. Mahallede muhtara, üniversitede rektöre, belediyede belediye başkanına, ulusaldaysa siyasi partilere ve ilgili bakanlığa, kuruma vesaire gönderiyoruz. Ve diyoruz ki burada böyle bir sıkıntı var. Çözüm önerilerimiz bizim bunlar bunlar. Bu sorunu çözmesi, en azından farkında olması için baskı kurgulamaya başlıyoruz. Bu bizim sorun toplama ve sorun çözme mekanizmamız. Mesela üniversite hikayesinde bunu yaptık. Belli üniversitelerde sorunlar topladık. Bunları rektörler, rektörlüklerine iletmeye çalıştık. Bazı rektörler döndü, onlarla görüştük, toplantılar aldık ve sorunu çözdük. Bazıları dönmedi. Dönmeyenlere ise dilekçe yoluyla oradaki öğrencilere nasıl dilekçeler yazabileceklerini gösterdik. Hukuki bir destek aldık ve o dilekçelerle yani onlarca, yüzlerce dilekçe gönderip o rektörlüğün bizle görüşmesini sağladık. Aslında yaptığımız şey İdeolojilerden bağımsız olarak tüm gençlere istedikleri yerlerde alan açmak. Başka gençlik örgütleriyle de temas halindeyiz. Mesela onlardan biri olan üç E hareketiyle de görüşeceğiz. Ve hem iki ekibin üyelerinin tanışması hem de nasıl bir ortaklık yapılabilir, nasıl birlikte bir şeyler yapılabilir onları konuşacağımız bir toplantı da olacak mesela. Ortanca yaşımız bizim otuz bir otuz iki, yani nüfusun yarısı bu yaşın altında demek. Ve nüfusun yaşı bu yaşın altındayken ulusal temsilde bakıyorsunuz altı yüz milletvekilinde sekiz kişi girebilmiş meclise iki bin on sekiz seçimlerinde. Belediye meclislerinde binlerce koltuk var. Oradaki genç oranına bakıyoruz. Oradaki genç oranı da yüzde üçlerde çıkıyor. Ya bu çok kötü bir şey mesela. Türkiye'de gencin meclise girebilmesi için ekonomik bariyeri aşması gerekiyor. Sosyal bariyeri aşması gerekiyor. Yani dünyada mesela şey, e, bakan olabiliyorlar, siyasete girebiliyorlar ve seçilme kriterleri açısından Türkiye'den daha kolay imkanlara sahipler. Ya örnek vermek gerekirse Malezya'da Seyit Sadık var. yirmi altı yaşında bakan oluyor. Son yirmi yıldır, on beş yıldır aynı karakterleri görüyoruz biz siyasette. Yani Türkiye'de gerçekten gençler yoksunluk yaşıyor. Ya hobileri yok, kendilerini geliştirebilecekleri materyallere erişimleri yok. Mesela barınma ve yeme içme diyoruz. Yani bugün bir genç dışarıda yemek yemeyi bile hesaplayarak yapıyor. Öyle her akşam dışarıda yemek yiyemiyor. Biz sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. Biz dünyaya çok entegreyiz. Biz bizim yaşıtlarımızın ne hayatlar yaşadığını çok rahat görebiliyoruz ve o insanlarla kendimizi kıyasladığımızda, yani düşünsenize Amerika'daki bir yaşıtınız ev alıyor, araba alıyor, son model cihazlar kullanıyor ve onlar için hiçbir şey. Onun ötesinde tatil planlıyor, işini kurguluyor, batıyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor, deniyor. Yani yaşıyor. Siz işte bugün dışarıdan yersem iki gün boyunca evde Daha dikkatli olmam lazım, işte makarnaya talim edeceğim falan filan diyorsunuz. En basitinden ben şey dinliyorum mesela, üniversitede insanlarla sohbet ettiğimizde daha eski dönemli girişliler şey diyor. Ben bir K Y K'mı alıyordum, gidiyordum Balkanlarda iki üç ülke geziyordum ya da işte bir K Y K'mı alıyordum, gidiyordum Fransa'da bir hafta tatil yapabiliyordum. Şu an bir K Y K'yı alın, bir aylık yurt paranızı ödeyin, şükredersiniz. Yani çünkü anca onu karşılıyor. Bırakın başka bir yere uçak bileti vesaire almayı, kendi memleketinize gidecek bileti çıkaramıyor o paralar şu an. Mesela önümüzdeki seçimlere yönelik beş maddelik bir sözleşme hazırladık ve bu şu an e, ana akım olan siyasi partilerin liderlerine ulaşmış durumda. E, ne peki bu maddeler? Birincisi, otuz yaş altı milletvekili adaylarından aday adaylığı ücreti alınmaması. Bu yedi bin lira, yedi bin lirayla on beş bin lira arası değişiyordu mesela bir önceki seçimlerde. İkinci isteğimiz fermuar sistemiyle e, meclise girebilecek yerlerden insanların meclise girmesi ve bunun yüzde beşini oluşturacak şekilde meclisin kurgulanması. Yani gençlere aday göstermelerini istemiyoruz. Gençleri girebilecekleri yerlerden aday göstermelerini istiyoruz. Fermuar sisteminde birinci sırada bir kadın var, ikinci sırada erkek varsa üçüncü sırada bir genç olsun gibi. Bir diğer madde ise genç milletvekili adaylarına adaylıkları sürecinde bir sözleşme imzalatıyor bazı partilerce. İşte milletvekili sözleşmesi de geçiyor bu. Benim aldığım maaş atıyorum on bin lira alıyorsam üç bin lirasını şuraya bağışlayacağım, beş bin lirasını buraya bağışlayacağım gibi bir dağılım var. Bu da gençlerin geçim kaygısı varken zaten onu daha da zorlaştıran ve onları bağlayan bir hikaye. Bunun da imzalanmamasını, bunun da yatılmamasını istiyoruz. Bir diğer madde ise mecliste yasa yapımlarında komisyonlar kuruluyor. Anayasa komisyonu gibi, bütçe komisyonu gibi komisyonlar. Bu komisyonlarda şu an bir sivil toplum örgütünün fikir verme ihtimali yok. Çünkü anayasada sivil toplum örgütü ifadesi bile geçmiyor. Hazır sistemi güçlendirme tartışmaları dönüyorken, güçlenmiş parlamenter sistem tartışmaları dönüyorken bizim önerimiz şu. Öyle bir ilan sistemine geçelim ki yasa yapım süreçlerinde hangi yasanın ne zaman görüşüleceği ilan edilsin ve insanlara biz bunu tartışacağız, dahil olmak isteyenler için başvuru açılsın. Ve oraya gençlik örgütleri başvurabilsin. Bunun neticesinde kimileri orada fikirlerini belirtebilsin. Son madde ise şu. Türkiye'de siyasetle gençlerin angajman sorunu var. Biz siyasette ne olduğunu bilmiyoruz ve siyasete girdikten sonra birçok genç diyor ki hiç bilmediğim yönleri varmış, hiç beklemediğim şeyler varmış. Çünkü kapalı bir kutu siyaset mekanizması. Üniversite öğrencilerine milletvekillerimizin yanında bir yasama döneminde en az bir yasama yılı boyunca stajyer olma imkanı sağlanması. Ya bu sayede altı yüz milletvekilinin altı yüz tane üniversiteli stajyer olacak. Yani Amerika'daki senatör stajyer ilişkisi gibi. Belki sonrasında çok iyi çalışacaklar, danışmanı olacak. Belki o da oradan siyasete girecek. Belki siyasetin ne olduğunu anlayacak ve vazgeçecek. Bunlar genel başkanların önünde imzalama aşamasında. Bizim derdimiz en nihayetinde gençlerin daha fazla alana, daha fazla görünürlüğe, daha fazla söz hakkına sahip olabilmesi. Ben bu ülkeyi seviyorum, yani Türkiye'yi seviyorum ve burada yaşamak istiyorum. Bunun nedeni de yani ben buralıyım. Yani neden ben mücadele ediyorum hikayesine gelecek olursak sadece kendimi kurtarınca anlamlandıramıyorum hayatımı. Yani benim için Arkadaşlarım burada, gidemeyenler burada kaldıkça ya da burada bir takım acılar devam ettikçe benim orada iyi olmam beni iyi hissettirmeyecek. iki bin yirmi üç seçimleri Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesinde çok önemli bir kırılım noktası. Ya bu kırılım noktasında eğer anlamlı bir kazanım olacaksa, bir şeyleri daha güzel, daha iyi hale getireceksek gençler olarak biz de orada kendimiz için e, pay almalıyız, masada olmalıyız, yer almalıyız ve sözümüz geçmeli. Ya o yüzden zaten tüm bu mücadeleyi veriyoruz diyebilirim.